Saldırın abi, saldır abi. Ver okları, ver okları. Daha deli emri daha vermeyeceğim. Atlar şimdi gir. Ha, beyitlendiler okçuları koşarken ne oldu? Sağdan atlılar, soldan piyadeler. Okçuların önü de açık. Hop yat aşağıya. Cirit atıyor bizimkiler. Güzel. Sağ taraf yemyeşil. Hop. Devam. Bu arada arkadaşlar özet geçeyim hemen. Bunlar tam şehre gittim. Bir daha bana savaş açtılar. Hemen köşede kıstırdılar. Tuzak yapmış şerefsizler. Baktım iki yüze dört yüz. Hemen birini kandırdım. Bütün mal varlığımı, her şeyimi verdim. Hatta atlarımdan bile çok fazla at verdim. Hemen bize geçti. Kandırdım öyle. Şimdi başa baş bir savaş geçiyor. Buralara bir girdim de çok riskli buralar. Buralara bir tık riskli. Destek kuvvetler çok arkada aslında. Bir tık geri mi çekilin desem. Ama bayağı da birliklerini aldık ya. Buradan sonra bir şey olacağını sanmıyorum. Kelleyi aldım. Oo, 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 oo. Hattan düştüm senin sikerler orada kardeşim, kusura bakma ama. Anan aa. <laughs> Yine bizim alt belden. Boyumuz uzun diye göğüse gelmiyor hep abi. Hep bizim şeylere geliyor ya. Kötü kötü yerlere geliyor. Belden aşağımızda hep çalışıyorlar. Şimdi bu esir alırsak da hemen kelleri alalım. Tabii canım tabii. Senin kelle gitti hoş koçum. Senin kelle bir gitti. Yapacak bir şey yok. Senin kelleye bir çöktüm ben. İyi böyle verdiklerimizin bir kısmını geri aldık. Kaydedeceğim şimdi. Şimdi bir tane lord bulup benim barış imzalamam lazım.
elli kişi kaldık anasını satayım. Şimdi ordu mordu kurmayın. Ben barışa gidiyorum lütfen, bir şey kaybetmeden. Barış yapabilirsem ne mutlu bana. Level mi atlamışım? Hah, binicilik. Birlik boyutunu artı iki, at sırtındayken isabet oranı arttırıldı. Hmm. İki askeri ne yapacağım oğlum? Ne işime yarayacak iki asker? Heh. Şimdi şuna bir barış imza... Param var mı? Save aldın mı? Bak bunları isteme benden. Bekle. Bekle geleceğim. Bekle. Şunları satıp geliyorum. Azıcık para bulup geleceğim. Katırlarımı hayatta vermem. Böyle topluyorum. <laughs> Hayatta vermem. Oyunu bıraktırma sebebim o katırları vermek ya. beş milyon tane katır var orada. Şuradan şu tarafa doğru bir koşalım. Koruyun lan buraları. Bir yer kaybetmeyelim ha, bak söverim. Bir şehir giderse aşırı söverim. Hard söverim. Hadi artık şuraya varayım ya. Yoruldum ya. Vallahi yoruldum. Dur yakalama bak, yakalarsın. Önce bunu deneyelim. Belki parasız geçmeyi kabul eder. Tamam, buradan artı biri verdik. Ee, buradan ikiyi verdik. Hop buradan da kritiğe. Para isteme kardeşim. Direkt tek attım. Ne kadar katır anlaşıyoruz? E temin anlaşıyorduk ya oğlum. Kardeşim bir dur ya. Ya niye ticaret faslı direkt bitti? Allah'ım çıldıracağım. Vallahi çıldıracağım. Bir para lazım. Bu adamı edebiliyorum. Bu adamı ikna edebiliyorum. Para lazım. Bu adamı kandırabilirim. Fakirliğin zorlukları anasını satayım. Vallahi fakirliğin zorlukları. Ben bunu kelliye vurmamış mıyım ya? Direkt kelliyi al. Tamam kaydet.
Birazcık köşeden köşeden. Şurada parayı toparlayayım. Oğlum bak söverim gene yakalarsam. Bak gene yakaladı aynı yerde. Atlar olmasa olmuyor mu? Kodumun atları olmasa olmuyor mu yani? Ben bu atları ne kadar emeklerle yaptım biliyorsunuz mu? Neyse. Neyse böyle olsun bugün de. Bugün de böyle olsun lan. Atlarım gidiyor arkadaşlar. <laughs> Atlarım. O atlar yerine bunları ver. Bak bunlar var. Bir dakika bir dakika. Atlar bir geri gelsin. At mat vermiyorum bir saniye. Atlar en son lan. Tamam. Bir de bu atım alıyor piç. Kendime sakladığım atı oluyor ibne. Görmesem. Da ata kadar bunlar var oğlum. Ata kadar bunlar var. Bunları versem olmuyor mu? Bak bir, bir ton bir ton silah milah var. Askerlerine verisine. Ama bakayım şimdi. Şimdi atlardan konuşabiliriz. Şundan şöyle bir tık verebilirim. Şuradan da bir tık alabilirsin. Şuradan da şöyle alabilirsin. Şunlardan da da bu kadar al. Tamam. Oğlum. <laughs> Atlarım gidiyor. Koleksiyonlu atlarım gidiyor. Kalbim. Lan askerim olacaktı. Verir miydim lan ben size bu atları? Ah ulan askerim olacaktı, bu parayı bu atları verir miydim ben size? Sat abi, sat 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 sat. Ka- kalan her şeyi satıyorum şu an. Arta kalanları. Şimdi bize yemek de lazım olacak. Yemeğim de az. Kaydet abi. Buradan Askar'a geri gidelim. İyi bari. Beleşten bir lord kattım. Beleşten bir lord kattık abi. Beleşten bir lord'dan kafasını da aldım. Şu an durum kaça kaç? yirmi beş bine beş bine yaklaştık. beş katımız şu an adamlar. Güzel, iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz.
Hayır, İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kısa bir bölüm oldu ama kusura bakmayın. Cidden aşırı zor yani. Her yerden saldırıyorum ve sürekli mesela şu an barıştım ya. iki dakika sonra bana savaş ilan ediyorlar. Bir daha barışmak için para kasıyorum, şey kasıyorum, adam arıyorum, arıyorum. Zor yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.